Öncelikle merhaba. Bugün sizinle göpür nasıl e, dikilir onu anlatacağım. İki kumaş arasına nasıl dikilir? Öncelikle kumaşımızın üzerine göpürümüzü koyuyoruz ve dikiyoruz. Bu bir kıyafet olacak aslında. Bu göpür takma işlemi. Düzgün bir şekilde kumaşımızı fazla germeden göpürümüzü yavaş yavaş ilk etap dikiyoruz. Evet. Göpürümüzü ilk dikimini bitirdikten sonra fazla olanı keseceğiz. Böylelikle ikinci kumaşımızı yerleştireceğiz. Şimdi bu kısım tamam. Şimdi üstüne kumaşımızı koyacağız. İkinci parçamızı yani. Böyle duracak diktiğimizde. Şimdi üstüne ters bir şekilde kapatıyoruz. Düzgün bir şekilde düzeltiyoruz. Yavaş yavaş ayağımız şey, makine ayağını kaydırmadan yavaş yavaş e, kumaşımızı germeden düzgün bir şekilde dikmeye devam ediyoruz. Kumaşımızı germemek önemli. Eğer kumaşımızı gerersek büzülme olur. Bu da hoş olmayan bir görüntü ortaya çıkarır. Bu işlemi de tamamladıktan sonra isterseniz bu arka kısmı overlock çekebilirsiniz. Şimdi de spor dikişi, üst dikiş atacağız. Göpürümüz düzgün dursun diye ve şık bir görüntü elde etmemiz için.
Yavaş yavaş makine ayağı kaymamasına dikkat edelim. Eğer kayarsa o zaman dikişimiz düzgün olmaz. Görüntü yani görüntü olarak hoş durmaz. Yavaş yavaş elimizle düzelterek kumaşımızı, güpürümüzü düzelterek yavaş yavaş dikiyoruz. Diktikten sonra işlemimiz bitti. Görüntü böyle. Görüntü böyle. Teşekkür ederim.